Gülümseyelim. Fotoğraf. Arkadaşlar arka taraf. Çekiliyoruz. Çekiliyoruz. Fotoğraf.
Her yıl 5-11 Haziran Dünya Çevre Haftası etkinlikleri kapsamında biz de bugün bir etkinliğe imza attık. Muçev, Türçev, Likya Dalış Okulu ve Beach of Lagoon olarak kıyıları ve etraftaki koylarda temizlik çalışması yapıldı. Dalgıçlarımız su altında yine dalarak dip temizliği yaptılar. Bu çalışmaya Beach of Lagoon personeli, Likya Dalış Okulu ve Emlak Bankası, Türkiye Emlak Bankası Çevre Bakanlığı'na bağlı personelinin içinde bulunduğu Doğa Kulübü üyeleriyle birlikte gerçekleştirdik bu etkinliği. Amaç çevre etkinliklerinde çevre bilinci oluşturmak, hem personelde hem bizi izleyen misafirlerde çevre bilinci oluşturarak doğayı korumak, koruyarak kullanmak ve gelecek nesillere temiz bir çevre bırakmak. Bu yıl Dünya Çevre Örgütü'nün 5 Haziran'da kutlamış olduğu Dünya Çevre Günü'nün teması da plastik atıklar. Plastik atıklara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü doğada en çok zor kaybolan, geri dönüşümü mümkün olan bir ürün. Bildiğiniz üzere şu anda Pasifik Okyanusu'nda 2 kilometrelik bir plastik adacığı atıklardan oluşmakta. Biz de Beach of Lagoon olarak çevreye duyarlı mavi bayraklı bir plaj olarak tüm kriterleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. İçeride elektrik şarjlı bagilerimiz misafirleri girişten buruna kadar taşıyor. Kendimiz yine elektrikli araçlarla depolarımızdan mallarımızı taşıyoruz. Ben de alan içerisinde bisikletimle dolaşarak karbon emisyonunu mümkün olduğu kadar azaltmaya çalışıyoruz.
Daha önce dalış yaptığımız yerlerde zaten sürekli su altından çöpler topluyoruz ama bugüne özel daha detaylı, daha profesyonel, daha yoğun bir aramayla su altındaki çöpleri temizledik, topladık. Denizlerimizi temiz tutmaya çalışıyoruz ve hep de çalışacağız.
Daha çok ne gibi atıklar var su altında?
Plastik terlik, gözlük, plastik bardak, genelde plastik şeyler, işte şemsiye, rüzgarla uçan şemsiyeler.
Şemsiye falan da var.
Genelde bu tip şeyler daha çok düşüyor. Bileklik, toka gibi şeyler. Ya bulması da daha kolay olduğu için hiç zorlanmadan hızlı bir şekilde temizliğimizi yapıyoruz.
Emrah takım var.
Evet.
Takım reklam kanalıydı.